Merhaba, ben Serap Şahin. Çocuk edebiyatına gönlünü kaptıran yazarlardan biriyim. Çocuklar için üretiyor olabilmek, onların gözünden yeniden dünyayı anlamlandırmak inanılmaz keyifli bir duygu. Bu duygunun içinden geçerken de gönlümü çalan en önemli unsursa onlarla beraber hiç yaşamamış gibi sil baştan ilk defa yaşarcasına her şeyi yaşıyor olmak. İlk defa korkarcasına onlarla beraber korkmak. İlk defa bir yaş pastanın tadına onlarla beraber bakıyor olmak. İlk defa bir uçurtmayı beraber uçurmak. İlk defa beraber sevmek. İlk defa neler mümkünü beraber düşünmek. İlk defa bir şeylerin farkına beraber varabilmek. İşte onlara bu yolculukta eşlikçi olmak ve yeniden her şeyi sil baştan beraber yaşıyor olabilmek. İnanılmaz keyifli bir duygu ve gönlümü çalan nokta da bu. Tabii bu büyüyü yaşarken de çocuk edebiyatında dikkat etmemiz gereken noktalar olduğunu düşünüyorum. Bunlardan en önemlisi de çocuğa görelik ve eşlikçi olmak. Bizler çocuk edebiyatına emek vermeye çalışırken onlara bir şey öğretme kaygısından uzaklaşıp onların deneyiminin içinden beraber geçmeyi denemeliyiz. Ve onların hayal gücünü sınırsızca deneyimleyebilecek bir alan açmalıyız. İşte o zaman ancak onların gözünden, o pencereden dünyaya bakıp tekrar tekrar yeniden o değişik lezzetlerin tadına bakabiliriz. Ve böylece çocuklarımız da kendi varoluş süreçlerini deneyimleyerek tamamlayabilirler. Çocuk edebiyatının keyifli yolculuğunda nice güzel eserin, nice yeni deneyim alanının ve nice eşsiz lezzetin çocuklarımıza sunulmasını arzu ediyorum. Ve nice güzel kalemlerde onlar için üretmek için can atsın istiyorum. Tıpkı benim can atıp gönlümü kaptırdığım gibi. Hoşça kalın.